Yeniden Refah Partisi İskenderun İlçe Başkanı Tamer Kenanoğlu, depremin üzerinden 3 yıl geçmesine rağmen İskenderun Şehir Otobüs Terminali'nin halen inşa edilmemesini ve artan trafik yoğunluğunu eleştirerek yetkililere çözüm çağrısında bulundu.
Sevgili İskenderunlar, bildiğiniz üzere asrın felaketinin üstünden 3 sene geçti. Bu 3 sene içerisinde devletimiz ve yerel yönetimler tarafından yaralarımız sarılmak üzere her türlü çalışmalar yapılmakta. Bunlar için hem genel hem yerel yönetimlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ancak İskenderun olarak içimizi acıtan bir gerçeği de buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. İskenderun'a gelen şehir dışından bir yabancı misafir İskenderun otogarına girdiğinde acaba ne düşünür? Bunu sizlere sormak istiyorum ve cevabınızı kendi kendinize lütfen verin. Üzerinden 3 sene geçmesine rağmen depremle birlikte yıkılan İskenderun şehir otobüs terminali acaba bugüne kadar İskenderun'a yakışır, İskenderun halkına yakışır bir şekilde neden inşaat edilmedi, ne bekleniyor? Bunu yetkililere buradan sizin adınıza sormak istiyorum. Ve beraberinde İskenderun içerisindeki yoğun trafik akışına, insanların bu yoğun trafik akışı içerisinde birbirlerine şiddet uygular hale gelmelerine mutlaka ve mutlaka bir çözüm üretilmesi, İskenderun halkının yaşam standartlarının ve hayat kalitesinin rahatlatılması ve üst seviyeye çıkartılması için biz İskenderun Refah Partisi olarak elimizden gelen desteği kent konseyine ve yerel yönetime her türlü desteğe hazırız. Yetkilileri de göreve davet ediyoruz.